Ben Bunu Seviyorum başlıyor.
Bu haftaki program konuğumuz gezgin, dalgıç ve yazar Sayın Yaprak Gürdal. Yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hani bir ikilem vardır ya, çok okuyan mı, çok gezen mi? Hangi taraftasınız?
Ben ikisiyim de. Çünkü okumadan, bilmeden gezmek çok anlamlı gelmiyor bana. O nedenle gezmeden önce okuyorum, çok okuyorum, çok da geziyorum. Onu bütünleştiriyorum. İkisi birlikte olunca güzel oluyor bence.
Sayın Gürdal, sizi yakından tanıyabilir miyiz? Acaba gezgin, dalgıç ve yazar Yaprak Gürdal kimdir?
Siz zaten kısaca beni anlattınız. Gezginim, iflah olmayan bir gezginim. Çok uzun yıllardır yollardayım. Bunu yazılarımla pekiştirmek istedim. O yüzden on bir yıl önce küçük dünya nokta com isminde bir blog sayfası açtım. Gezdiğim yerleri yazmaya başladım. Ondan sonra eski gezdiğim yerleri de yazayım dedim. Sonra baktım kendimi alamıyorum. Kocaman bir sayfam oldu. iki bin yirmi birde iki kitap çıkardım. Ocak ayında ve Aralık ayında. Yazmaya, gezmeye devam edeceğim. Bu arada dalış yapıyorum. Çok eski bir dalgıçım. Eskiden dalışa ilk başladığım yıllarda sadece dalış gezileri yapıyordum. Ama şimdi hem dalış hem kültürel geziler yapıyorum. Kısacası ben buyum.
Hayatın kendisi aslında bir yolculuk. Sizin ilk yolculuğunuz nasıl başladı?
İlk yolculuğum bir okul gezisiyle başladı. Okul gezisi derken üniversite gezisiyle başladı. Boğaziçi Üniversitesi mezunuyum. Boğaziçi Üniversitesi'nde bir arkadaşım, o zaman Rusya dağılmamıştı. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ydi. Oraya bir gezi yaptı. Ben de oraya katıldım. Hatta babamla birlikte gitmiştik. O gezi benim için çok büyük heyecan verici bir geziydi. Tabii o zamanlar çok da gençtim. İlk defa yurt dışına çıkıyordum. Ama hep şunu söylüyorum. O gezi bana çok şey öğretti. Neden çok şey öğretti? Çünkü dünyamız çok hızlı gelişiyor. Yani o zaman Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ydi. Bugün öyle bir ülke yok. O ülke dağıldı. Pek çok ülke oluşturdu. O zaman e, gittiğimizde Leningrad'tı ismi. Bugün Leningrad diye bir şehir yok. Sankt Petersburg ismi. O zaman gittiğimizde iç hat uçuşları dört dolardı. Bugün dört dolara hiçbir yere uçamıyorsunuz. Otobüs bileti dahi, minibüs bileti dahi alamıyorsunuz belki. O nedenle ben hep şunu söylüyorum. Dünya çok çabuk değişiyor, gelişiyor. Biz kendimiz zaten değişip gelişiyoruz. Hiçbir şeyi kaçırmamak lazım. Ben bu gezide bunu öğrendim. Ne zaman fırsatınız varsa yola çıkmanızı tavsiye ediyorum herkese.
Nasıl bir eğitim aldınız acaba Boğaziçi Üniversitesi'nde? Sonrasında iş hayatı tabii ki çok yoğun geçebiliyor insanların. Zaman zaman kendilerine ayıracak en ufak bir an bile bulamıyorlar. Ama siz bu anları da yaratabildiniz ve sonrasında aslında bir blog da yazmışsınız. Nasıl başladı acaba o iş hayatıyla yolculuk dengesi?
Şöyle ki yani iş hayatında tabii ki ilk başladığınızda bir hayat mücadelesi oluyor. Bende de oldu. İşte hayatımı düzene oturtmak, hepimizin hayali işte ev almak, araba almak. Bunlar kişisel tercihler de aynı zamanda ama e, ilk başlarda tabii ki e, çok daha zor oluyor seyahat etmek. Ama zaman içerisinde ben hep küçük zamanları, küçük boşlukları yakalamaya çalıştım. İşte bayram tatilleri, yirmi dokuz Ekim tatili, on dokuz Mayıs tatili gibi hiçbir tatili kaçırmadım. Hiçbir tatilde seyahat etmeden e, durmadım açıkçası. Ondan sonra da daha uzun seyahatler yapmaya başladım. yirmi yıl kurumsal hayatın içerisindeydim. Ben Boğaziçi Üniversitesi İş İdaresi Bölümü mezunuyum. Daha sonra Anadolu Üniversitesi Yönetim Organizasyon Bölümü okudum. Bu yirmi yıl içerisinde de dediğim gibi her tatilde mutlaka bir yerlere gittim. Benim blogum ben Kanada'da yaşarken açıldı. Bu arada Türkiye'de on sene çalıştıktan sonra Kanada'ya göçmen olarak gittim. on iki yılda Kanada'da yaşadım. Kanada'da yaşadığım dönem içerisinde yurt dışı gezilerim, tabii orada da ilk yıllarda bu hayat mücadelesi tabii oradaki Türkiye'dekinden çok çok daha zor oldu. Çok daha uzun zamanımı aldı. Ama her şey rayına oturduktan sonra seyahat etmeye başladım. Ve o seyahatlerimi kendim organize ederek gittim. Gittiğim önemli gezilerden birisi de Peru'ydu. Ee, yani Peru'ya kalkıp gidebilirsiniz, organizasyonu yapabilirsiniz ama ben özellikle İnka yolunu yürümek istemiştim ve İnka yolunda da, hatta bundan başka radyo programlarımda da bahsetmiştim eğer dinlediyseniz, yürümek istedim ve yürümek için devletten bir izin almanız gerekiyor ve bu izinler altı ay önceden tükeniyor. İşin zorluğu da burada. Yani e, aslında geziye gitmeden, bir geziye gitmeden önce ne yapmak istediğinizi çok iyi bilmeniz lazım. Çünkü uzun destinasyonlu geziler, e, bütçesi de yüksek geziler oluyor. O nedenle de böyle bir geziye gidecekseniz ve sadece bir kere gidecekseniz hayalinizi gerçekleştirebilmeniz için ne istediğinizi bilmeniz lazım. Ben, benim hayalim de o yolu yürümekti. O nedenle bir yıl önceden organizasyonumu yaptım. İşte biletimi aldım. Oradaki acentelerle yazışmaya başladım. Sonra da döndükten sonra dedim ki ben bunu çok araştırdım. Benim yaptığım şeyler, benim öğrendiğim şeyler başkalarına da faydalı olsun ve blog sayfamı açtım. O gün bugündür de yazıyorum. on bir yıl oldu blogumu açalı.
Yalnız mı seyahat edersiniz?
Şöyle yalnız plan yapıyorum. Eğer benim yanımda gelmek isteyen bir arkadaşım olursa benimle birlikte geliyor. Ya da son yıllarda çok fazla basın gezisine de gittim. Onlar tabii ki yalnız olmuyor. Bir grupla birlikte organize ediliyor.
Ama ben gitmek istediğim bir yerden kendimi alıkoymadığım için yalnız plan yapıyorum. Çoğu yere de yalnız gidiyorum. Ama dediğim gibi arkadaşlarıma da bahsediyorum. Hani son dakika katılmak isteyen biri olursa yanıma geliyor. Memnun oluyorum. Çünkü yalnız gitmenin avantajları olduğu gibi dezavantajları da var. Ee, yani mesela son e, gezilerimden birinde Vietnam'da bir ay tek başına seyahat ettim. Bavulumu emanet edecek birini bulamıyorum. Yani bir yere gidecek olsam, bir e, lavaboya gidip yüzümü yıkamak istesem o koskoca bavul orada. Yani onunla birlikte gitmek durumundayım. E, yalnız gidince bana en zor kısmı bu geliyor. Ama onun dışında e, daha hızlı hareket edebiliyorsunuz. E, ben çok hızlı seyahat ediyorum. Çok fazla yürüyorum. Yani on saat yürüdüğüm oluyor. Genelde her şehirde on saat her gün yürüyorum. E, herkese de uygun bir gezi tarzı değil bu. O nedenle çoğunu yalnız yapıyorum diyebilirim.
Nasıl bu kadar çok gezebiliyorum? Evren bana torpil mi geçiyor? Hayat bana hep güzellikler mi sundu, yoksa ben bugünkü hayatıma sahip olabilmek için çok mu azmettim? Hangisi efendim? Deniz Aşırı Yalnızlık kitabından bir açıklama bu aslında.
Evet, kitabımdan bir alıntı yapmışsınız. Çok teşekkür ederim. Ee, aslında ben kitabımı da bu yüzden yazdım. Kitabımdan bahsedeyim izin verirseniz.
Buyurun.
Deniz Aşırı Yalnızlık kitabım e, bir otobiyografi, benim hayat hikayem. Ama ben bu hayat hikayesini anlatırken tabii ki kendi yaşadığım zorlukları, hani e, acıların kızıyım gibi yazmak değil de hani ben bu zorlukları yaşadıysam ve azmedip bunların üzerinden, üstesinden geldiysem herkes gelebiliri anlatmak adına ben bu kitabı yazdım. Ee, Kanada'ya göç hikayemi anlattım. Kanada'da bir göçmen olarak yaşadığım zorlukları anlattım. Bu kitap tabii çok eleştiri de aldı. Çünkü toz pembe bir kitap değil ve ben gerçekleri yazmak istediğim için bunu, bu kitabı yazdım aslında. Ee, yani herkes işte Kanada'ya göç edeyim, e, orada hayat toz pembe diyor. Bu hiç doğru bir kavram değil. Hayat toz pembe değil Kanada'da. Ee,
Vancouver Film Okulu'nda öyle ama değil mi? Orada öyle görünüyor.
<laughs> Ya ben bir tek Vancouver'a gidemedim. Yani Batı kıyısına gidemedim. Geçen sene gidecektim kitabımı eklemek için. Sonra da dedim ki işte pandemi oldu, hiçbir yere seyahat edememeye başladık. Kanada sınırlarını kapattı o dönem içerisinde. Ee, ve ben kitabımı çıkarırken bunu söyledim. İşte dünya çok hızlı değişiyor, her şey çok hızlı değişiyor. Ben hayatta hiçbir şeyi ertelemeyeceğim. Eksikse de eksik haliyle ben bu kitabımı basacağım. Çünkü e, yarın ne olacağımız belli değil. Yarın çıkıp çıkamayacağımız belli değil. Ben gördüğüm kadarıyla en azından bu dünyaya bir eser bırakayım dedim. Hayat toz pembe değil, hayat kimseye aslında kolaylıkla gelmiyor. Bazı insanların hayatı daha kolay olabiliyor tabii ki ama E, her şeyin üstesinden gelmek mümkün. Sadece azmetmek ve tutarlı olmak çok önemli bence. Yani hayatın sırrını ben burada buluyorum.
Şöyle bir ifade var. Eksiğim çünkü insanım. Katılır mısınız?
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Hiçbirimiz mükemmel değiliz. Mükemmel diye bir şey yok zaten.
Bu arada bir kitabınız daha var. Bahsetmiştiniz biraz önce sohbet içinde. Kalbimdeki Uzak Doğu. Demek ki Uzak Doğu kalbinizde çok özel bir yerde.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Ben Türkiye'ye döndükten sonra sekiz sene önce döndüm Türkiye'ye. İlk basın gezisi davetimi Tayland'a aldım. E, o nedenle Tayland'ın hani benim kalbimde özel bir yeri vardır ama tek sebep bu değil tabii ki. Çok yönlü bir kültürleri var. Çok misafirperverler, çok güler yüzlüler. Ben e, Uzak Doğu'nun enerjisini çok seviyorum ve orada gittiğim her ülkede farklı bir enerji aldım. E, Kalbimdeki Uzak Doğu kitabımda on tane ülke var. E, bu on ülkenin onu da birbirinden başkadır. Kitabımın başında da bundan bahsediyorum. Hani bir ülkesine gittiyseniz e, Uzak Doğu'yu gördüğünüzü varsaymayın. Hatta bir ülkenin bir şehrine gittiyseniz o ülkeyi gördüğünüzü varsaymayın. Çünkü Kuzey Amerika'daki o tek düzelik Uzak Doğu'da yok. Yani şehirler birbirinin kopyala yapıştır örneği gibi değil Kuzey Amerika'dakiler gibi. O nedenle ben Uzak Doğu'yu gerçekten çok seviyorum. Uzak Doğu ve Afrika'nın benim kalbimde çok farklı bir yeri var.
Bir takım ikilemeler var. Söz gelimi yavaş yavaş ya da çabuk çabuk. Bir de şey var.
Evet.
Aman aman. Sizi belki de en fazla ilgilendiren karetta karetta değil mi?
<laughs> Evet, karetta karettalar. Hakikaten özel canlılar. Onlarla dalış da yaptım. Türkiye'de Dalyan'da dalış yapabiliyorsunuz karetta karettalarla. Aslında Türkiye'de pek çok yerde karşılaşabiliyorsunuz. Ben Bodrum'da da karşılaştım. Kaş'taki dalışlarımda da karşılaştım. Ama mesela Uzak Doğu'da, Maldivler'de karetta karettalarla daldım. Güzel canlılar. Aslında okyanusun bütün canlıları çok güzel. Kesinlikle tavsiye ederim dalışı da tüm dinleyicilerimize.
Siz sadece karada değil, denizin altında da o güzel dünyanın içinde de var oluyorsunuz. Hatta o güzel dünyanın denizle hiç ilgisi olmayan bir yerde olduğunu da öğrendik sizin bu yazılarınızdan. Eskişehir'de.
Evet, evet, onu da görmüşsünüz blogumda. Çok sevindim. Evet, Eskişehir'de çok özel dalışlar yapabiliyorsunuz Sakarya başında. Ben de bilmezdim. Bir dalgıç olarak öğrendim. Utandım da, yani Eskişehir'de dalış mı var diye düşünmüştüm. Hatta Eskişehirli arkadaşlarıma söylediğimde onlar da şaşırdılar. Aa, Eskişehir'de dalış mı var diye.
Evet var. Bir dalgıç olunca bunları öğreniyorsunuz. Çok da sığ sularda dalıyorsunuz. O nedenle dalışı hiç denememiş dinleyicilere de Eskişehir'e gidip Sakarya başında böyle bir deneme dalışı yapmalarını öneririm. Sığ sularda çok güzel görüntüler görebilirler.
Dün çoktan gitti, gelecek henüz burada değil. Sahip olduğumuz tek şey bugün ve bu da yaşayabileceğimiz en güzel gün diyorsunuz. Gerçekten hayatı ıskalamadan yaşayabilmek güzel bir şans olsa gerek değil mi? Şimdi baktığımızda dolaşabilmek için, farklı yerleri görebilmek için bazı maddi imkanlara da sahip olmak gerekiyor. Bunların olması sadece yetmiyor aslında. Maddi imkanınız olabilir ama niyetiniz de olması gerekiyor. O dengeyi nasıl kuruyorsunuz acaba?
Bu zaten gelen en çok gelen sorulardan birisi. Bu arada onu ben demedim, Thich Nhat Hanh dedi. Thich Nhat Hanh'a bayılıyorum. O nedenle böyle arada kitabımda onun sözlerini de koydum. Evet, parayla, e, hani derler ya parayla saadet oluyor mu? Evet, parayla saadet oluyor. Para kesinlikle gerekiyor. Şöyle gerekiyor, yani bir kere bu işe başlamak için, yani bu virüsü, seyahat virüsünü kapmak için bir birikiminiz olması lazım. Ama bu birikimi herkes gözünde çok fazla büyütüyor bence. Çok az bir birikimle de gezebilirsiniz. Yani bir kere ülkemiz gerçekten bu konuda çok zengin. Ben şu anda sürekli, yani siz blogumu incelemişsiniz, gördünüz, çok fazla yazım var. Ama hala daha gitmediğim, görmediğim, yazmadığım o kadar çok yer var ki ben sürekli kafamda plan yapıyorum. Acaba bu hafta sonu hangi antik kente gidebilirim? Hangi antik kente yazabilirim? Ve bizim coğrafyamızda her ilimizin etrafında mutlaka bir antik kent vardır. Yani insanların merakı olduktan sonra muhakkak bir yerlere gidip gezebilirler. Bunun yanında vizesiz gidilebilecek ülkeler var. Yani pasaportunuz yoksa kalkıp Gürcistan'a gidebilirsiniz, Batum'u görebilirsiniz, Tiflis'i görebilirsiniz. Pasaport ücretlerimiz yükselmiş olabilir, pasaport almamış olabilirsiniz, vize, Schengen vizesi almamış olabilirsiniz. Belki Yunanistan komşumuza gitmezsiniz ama dediğim gibi pasaportunuz yoksa Gürcistan'a gidebilirsiniz. Pasaportunuz varsa vize almak istemiyorsanız İran'a gidebilirsiniz. E, ve bunlar aslında çok yüksek bütçeli yerler değil. Ve bu virüsü kaptıktan sonra da biraz birikim yapıp belki daha uzak yerlere açılabilirsiniz. Ama herkesin kendi bütçesiyle gidebileceği bir yer muhakkak vardır. Yeter ki istek ve niyet olsun. Yani ben yerimde duramıyorum. Dediğim gibi yani pandemi mesela beni o açıdan etkilemedi. Ben Bodrum'da yaşıyorum. Bodrum'daki antik kentleri gördüm. Mesela ben Bodrum'da Pedasa antik kenti olduğunu bilmezdim. Yani bir gezgin ve yazar olduktan sonra bunu öğrendim. Herkes Bodrum'u çok böyle parti merkezi falan gibi zannediyor. Ben hiç partilemiyorum Bodrum'da. Evimde oturuyorum, antik kent geziyorum, dağlara yürüyüşlere gidiyorum. Yani istek olduktan sonra her yerde her şey yapılabilir. Bunu vurgulamak istiyorum özellikle.
Bir röportajınızda diyorsunuz ki, Yol benim için bilinmeyendir. Sürprizlerle doludur. Her yolculuk ufkumu açar, beni ön yargılarımdan kurtarır. Einstein de diyor ki, ne hazin bir çağda yaşıyoruz. Ön yargıları ortadan kaldırmak, atomu parçalamaktan daha zor. İnsan dolaştıkça gerçekten ön yargılarından kurtuluyor, değil mi?
Kesinlikle öyle. Einstein de ne kadar doğru söylemiş, ne kadar bilge biri zaten. Ee, yani biraz önce mesela İran örneğini verdim. Ee, ben e, İran'a gitmeyi çok hayal etmezdim. İran benim gezi listelerimde ön sıralarda değildi. Ama gidince gördüm ki e, işte ön yargılardan kurtulmayı sağlıyormuş seyahat etmek. İran'da e, annemle birlikte gitmiştim. Benim komşum İranlı. Eşiyle birlikte geldiler. İşte bizi karşıladılar ve İran'ı birlikte gezdik. Fakat onlar gelene kadar bir Aralık ayıydı. Yollar kapandı, kar yağdı ve bizi alamadılar. Ve e, İranlı bir kızcağız bizim konuşmalarımızı duymuş, bizi evine davet etti, misafir etti. E, birkaç röportajımda da hatta e, bu olaydan bahsettim ben. O kadar etkilendim ki anlatamam. Yani ben İran'daki misafirperverliği kendi ülkemde bile görmedim. Yani o nedenle güvenli olduğu sürece, yani bir savaş durumu, bir tehdit, bu tarz bir tehdit olmadığı sürece ben her ülkeye giderim, her ülkeye de gitmek isterim. Çünkü dışarıdan zannettiğimiz gibi değil hiçbir yer. Kendi gözünüzle gördüğünüzde gerçekten ufkunuz açılıyor.
Aslında engeller bakış açısında. Bebeklik çağından itibaren hem kör, hem sağır, hem dilsiz olan Helen Keller diyor ki, hayat ya cesur bir maceradır ya da hiçbir şey. Biraz Keller'dan bahsedelim mi onun hayata bakışından?
Tabii ki cesaret gerçekten çok önemli. E, hatta ben bu sözü kitabımda da yazdım. Cesur insanlar korkuları olmayanlar değil, korkularına rağmen adım atabilen insanlardır. Ben çok şeyden çok korkuyorum. Yani korkmuyor değilim. Sadece korkularımın beni engellemesine izin vermiyorum. Ben mesela gidip köpek balıklarıyla dalış da yapıyorum. Korkmuyor muyum? Korkuyorum ama o anı yaşarken o korkum gidiyor ve o canlıların aslında aynı enlemdeyken ne kadar sevimli, ne kadar ürkütücülükten uzak olduğunu görebiliyorum. Sonuçta aynı yerdesiniz onlarla ve onların tek şeyi kendilerini beslemek, yani size saldırmak amacıyla saldırmıyorlar aslında. Yani yüzerken bir köpek balığı çok daha tehlikeli çünkü sizi fok olarak algılıyor, sizi yemi olarak algılıyor. Ama dalarken onunla aynı yerdesiniz, size özel olarak bir saldırı yapmıyor. Ee, ne bileyim bunun gibi şeyler, yani maceraya atılmazsanız Hiçbir zaman yaşayabileceğiniz şeyleri yaşayamazsınız. Yani kendi kabuğunuzun dışına çıkamazsınız. O zaman da hayat sadece size öğretilen kadarla kalır. Ama ben bana öğretilenle hiçbir zaman yetinmiyorum.
İşte Helen Keller örneğini vurgulamıştım. Beş lisan bilen, bisiklet, kano ve yelkenliyle gezintiye çıkan hem kör hem sağır hem dilsiz biri. Gerçekten inanılmaz bir hikaye bu da. Şimdi inanılmaz hikayeler deyince gittiğiniz farklı coğrafyalarda elbette yeme içme alışkanlıkları farklı olabiliyor. Oradaki hijyen koşulları uygun olmayabiliyor. Çok zorlandığınız yerler oldu mu acaba?
Oldu, kesinlikle oldu. Bunlara bir örnek e, Vietnam'ı verebilirim. Biraz önce bahsetmiştim. Vietnam'da bir ay gezdim ve tek başına gezdim. Şimdi orada turistik yerlerine gittiğinizde hiçbir sıkıntı yok. Çünkü turiste alışmışlar, e, turistlerin ne beklediğini çok iyi biliyorlar. Ama kırsal köylere, kasabalara gittiğiniz zaman her şeyden bir haberler. Mesela aç kaldım ben orada, e, bisküvilerimle idare etmek durumunda kaldım. İşte bir yere gittim yine Vietnam'da. Sabah kahvaltısında sadece yılan balığı çorbası yiyorlar ve bunu çok gururla getiriyorlar. Çünkü onlar için gurur verici bir şey ama benim yiyebileceğim bir şey değil. Bu gibi zor durumda kaldığım yerler oldu tabii. Yani o nedenle bunu, bunu da bilerek, araştırarak e, hazırlıklı gitmekte fayda var. Ben yanımda muhakkak bir şey götürüyorum. İşte çerez götürüyorum, bisküvi götürüyorum ve kendimi idare etmeye çalışıyorum. Yani hiçbir yerden de açlıktan ölerek dönmüyorum. Ama belki normal alıştığım standartta yemiyorum ama gezmeme de engel olmuyorum bu yüzden.
Gezginin asla rotası bitmez. Bundan sonraki rota neresi acaba Yaprak Hanım?
Hayatımda ilk defa bir planım yok. Bir yılbaşına plan yapmadan girdim. Bunda tabii ki koronanın da etkisi var. Bilmiyorum neresi çıkacak, neresi olacak ama tabii ki hep niyet ediyorum. Hep bir şeyler yapmak istiyorum. Afrika, bundan sonraki kitabımın Afrika üzerine olmasını istiyorum. O nedenle Afrika ülkelerine ağırlık vermek istiyorum yurt dışında. E, yurt içinde de dediğim gibi gezmediğim antik kentlere gidip bütün antik kentleri mümkün olduğunca sayfamda yazmak istiyorum. Bakalım neresi olacak, ben de bilmiyorum.
Küçük Dünya blogunuzda gerçekten çok detaylı olarak anlatmışsınız. Peki herhangi bir eğitim veriyor musunuz acaba? Sizden faydalanmak isteyenler sadece blogunuzu mu takip etsinler yoksa fikirlerin uçuşup da ortak bir yere vardığı bir seminer ortamı var mı mesela?
Şöyle, arada sunumlar yapıyorum. O sunumlarda mümkün olduğunca kendi deneyimlerimi anlatıp e, bir şeyler öğretmeye çalışıyorum. Bir de bazı organizasyonlar oluyor. Mesela bir Influencer Akademi diye bir program oldu geçen yıl. Ben oradaki konuşmacılardan biriydim. Ve hani bana çok olumlu geri dönüşler oldu. Sizden çok şey öğrendik diye. O şeyleri de, videoları da web sayfamda da paylaşıyorum. Ama kendim özel olarak eğitim şeklinde vermedim. Yani sadece sunumlarda anlattım mümkün olduğunca.
Gezgin, dalgıç ve yazar Sayın Yaprak Gürdal'la söyleştik. Çok teşekkür ederiz efendim. Yolunuz açık olsun.
Ben çok teşekkür ederim beni konuk ettiğiniz için. Size de mutluluklar, iyi günler, iyi yıllar, e, diliyorum. Hep yollarda kalalım diyorum.
Gezgin, dalgıç ve yazar Yaprak Gürdal'ı sosyal medyada Küçük Dünya Yaprak ismiyle takip edebilirsiniz. Yapımcımız Uğur Demir, teknik yapımda Mehmet Bahar görev yaptı. Spikeriniz ben Gökhan Özer. Hoşça kalın.
Ben Bunu Seviyorum sona erdi.